Yayın başlıyor. Canlı yayındasınız. 23 Nisan 2020. Bundan 100 yıl önce 23 Nisan 1920'de neler oldu, neler bitti? Bu akşam onunla ilgili değil. Bu akşam epey zamandır canlı yayın yapmıyordum. Aslında Mart'ın son günü bir Zoom yayını yapmış. Daha sonra onu YouTube'a yüklemiştim. Sakin bir akşam olacak. Biraz 20 yıllık bir zaman diliminde kendi karaladıklarımı paylaşacağım. Çok sık yaptığım bir şey değil, aslında pek yaptığım bir şey değil yani. Yazdıklarım şiir değil, aslında felsefe de değil, biraz iç döküşler. Son 15-20 gündür hepimiz gibi ben de evde vakit geçirirken epey bir böyle eski evrakları, çantaları, şunları bunları indirdim. Vallahi epey bir zamandır yazıyorum aslında. Pek paylaşmamışlığım var yakın zamana kadar. Tabii şimdi güncel yeni yazdıklarımı açık açık paylaşıyorum, konuşuyorum, anlatıyorum ama bu yazdıklarım ne zaman başladı? Dediğim gibi bu akşam öyle alelacele bir akşam olmayacak. Çünkü okuyacağım şeyler esasında biraz belki bir cümlesi bile yavaş yavaş okunması gereken, üzerinde fazla da acele acele okunmaması gereken şeyleri okuyacağım. Kendi yazdıklarımı okuyacağım. Çok geç başladım okumaya, yazmaya. Şaka değil. Yani bildiğimiz okumaya, yazmaya değil, bir kitap okuma alışkanlığına. Yani benim gerçekten tatmin edecek şekilde veya yazmaya üniversitedeyken başladım. Çok net hatırlıyorum. 1989 ya da 90 yılı olması lazım. Vapur Maçka'da okuyorum o zaman. Maçka'dan Beşiktaş Kadıköy vapurunda falan bir kağıdı kalemi alıp tutamadım gerçekten. İçimden bir şeyler yazmak geldi. Bayağı bir külliyatımı kaybettim aslında. Bir kısmı bilgisayarla gitti, bir kısmı gitti. Yani 1990'dan 2000'e olan kadar kısım kayboldu. Kaybettiğim zaman bayağı bir üzülmüştüm bilgisayar çöktüğü zaman. Ama o ilk yazdığım yazıyı hatırlıyorum. Başlığını hatırlıyorum daha doğrusu. 4-5 satırlık bir şeydi. Başlığı İzahsız Akış Nereye? Bu gidişatın, akışın izah edilemez halini kendimce yazmaya çalışmıştım o zaman. 5-6 satırda biraz kelime oyunları yaparak, biraz işte yabancı dilden Türkçe'ye bir şeyleri katarak falan. Biraz ses benzeşmeleri hoşuma gider, ara ara öyle kelimeler dökülürüm. Öyle bir şey karalamıştım. İzahsız akış nereye? Şimdi biraz zihnimi zorlarsam belki o ilk yazdığım yazıyı hatırlarım bile şu anda.
Ama onu şu anda zorlamayacağım. Bu akşam size önce 2000 yılının başlarından yazdığım 4-5 satırlık bir şeyi paylaşacağım. Sonra bu ortalığı toparlarken hepimiz belki bugünlerde evimizi topluyoruz, derliyoruz eşyaları falan. Önüme bir küçük poşetin içerisinde, şöyle bir poşetin içerisinde şöyle küçük küçük kağıtlar çıktı. Bu akşam bunları yani aslında bir hafta evvel falan buldum, şöyle bir okudum. Dedim Allah Allah, ben mi yazmışım bunları falan. İnsan biraz yazı yazmanın böyle bir gücü var. Unutuyoruz yazdıklarımızı. Belki bana aittir, belki değildir. Ama bu akşam canlı yayın yapma niyeti ortaya çıktıktan sonra düşününce, gerçekten insan odaklı düşününce aslında hatırlıyor. Şunları yazdığım yeri hatırladım. Arkadaşım bankacılıktan ve yüksek lisanstan arkadaşım rahmetli oldu erken yaşta. Erkan'a ziyarete gitmiştim Amsterdam'a. 2008 yılının aralığında gittim ve 2009'un Mayıs'ında gittim. Yani bundan 11 sene evvel falan. Muhtemelen bunlar ya 2018 Aralık ziyaretimde, çok kuvvetle muhtemel 2009 Mayıs'ta, çünkü açık havada, nehrin kıyısında bir fotoğrafım var. Tabii o zaman şöyle cep telefonu, benim iPhone'um yok yani, ondan eminim. O fotoğrafı nasıl çektim bilmiyorum ama fotoğrafım var. Böyle tek başıma çünkü bir kafedeyim. Bunları yaz 2009 yılının Mayıs'ından paylaşırım. Önce 2000 yılından bir 4-5 satır okuyacağım. Malta'da yazdığım. Sonra bu seriyi okuyacağım. Bu seri çok ilginç çünkü. Bazıları çok hoşuma gitti. İçinde İngilizceler var. İngilizceleri İngilizce okuyacağım. Türkçeleri Türkçe okuyacağım. Gerçekten ben mi yazmışım? Yoksa o dönemde sevgili dostum Başak Bayar'dan onun vesilesiyle tanıştığım Oruç Aruoba'dan esinlenmiş halleri var biraz yazdıklarımın. Yoksa Oruç Aruoba'nın lafları mı bunlar? Onları <laughs> bilahare ortaya çıkartırız. İntihal mi yapmışız? Yoksa esinlenip benzer şeyler mi yazmışız? Ben böyle bir girizgahtan sonra dediğim gibi bu akşam bir acelem yok. Sizlere 2 Şubat şöyle bir başlayacağım. İlk defa paylaşıyorum kendi karalamalarımı. Buna karalama diyorum çünkü benim anladığım, ya daha doğrusu benim anladığım anlamda değil de şiirin gerektirdiği anlamda bir imgelem yok içerisinde. Ben genelde iç döküşler bunlar ama bakalım ne yazmışım yani 2 Şubat 2000, bundan tam 20 yıl, 2 ay evvel, belki 3 ay evvel. Öğlen 14.50 Malta'da yazıyorum bunu. 2 sene 98, 99, 2000 Malta'da bankacılık yaparken kaçıp bir kahve içip şunu karalamışım efendim.
Köşedeki kahveden sebepsiz şiirler. Günlerden çarşamba, aylardan Şubat, 2000'in ikinci ayındayız. Hem de ikinci gününde. Güneş aldatıcı, havadaki parıltı ve sıcaklık şaşırtıcı. Akdeniz'in ortasında ben bir kaya parçasındayım, geçici. Ofisimden aşağıda köşede bir kafe vardı. Oraya kaçıp kaçıp espresso içer böyle bir şeyler karalardım. Bunlardan başka örnekler de var. Şimdi az evvel bahsettiğim şu seriyi bir hızlıca okumayacağım valla. Acelesi olan zaten izlemesin. Çünkü bunlar hızlı okunacak şeyler değil ve hızlı konuşulacak sözler de değil. Acaba ben mi yazdım? İnşallah ben yazmışımdır yani. Çünkü <laughs> hoşuma gitti. Bir paylaşayım istedim. Bugün de böyle bir yayın olsun. Şey gibi her birinde küçük küçük notlar var. Başlayalım efendim. 2009 yılının Mayıs'ındayız. Amsterdam'da bir kafede, nehrin kenarında güneşli bir günde. Beraber olmaya çalışmakla geçecek hayatın, oysa yalnız geldin, yalnız gideceksin. Figurative way of speaking. You will hush one day and the concepts will come to life and the sounds will emerge. İradeni ortaya koyman gerekecek. Herkesi idare etmek elbette manasız gelecek. The end is near. That is only to become a beginner. Dumura uğramamak umurunda olacak. Bunun uğrunda yollara düşmek durumundasın.
Billur bir su arayacak ruhun, bulup, içip, arınma umuduyla yuvarlanıp gideceksin. Renkler parlak olacak, sen ışığı yakalamaya çalışacaksın durmaksızın. Hava nefis olacak. Sen nasıl bir his anlamaya çalışacaksın durmaksızın. Bulanık suda balık avlamak. İşte bunun için buradasın. Oneness versus nothingness. Digging, always digging, hoping the bottom is near. Quadrilogy, trilogy, duality, unity. The privilege is mine, willing. The acoustic and the violets will walk on by. That will lead to a sweet lullaby. Tıklım tıklım olacak aklın, sadeleştirmekle geçecek hayatın. Nazara alınmaz ve zordur farkına varılması, sen yine de bil gök yaşını, aklını başına al. Karşındaki masada küçük bir kız çocuğu dudaklarından süt süzülecek, sen görebileceksin. Ne güzel.
Kim kime dumduma yaşayıp gidiyorsun. Neyin uğruna? Yola vuracaksın kendini. Yolda istasyonlara uğrayacak. Son durakta yeni yolculuğa uğurlanacaksın. Compromise is what your life will be comprised of. But this will not be all this life promises to you. Complete strength in harmony. Vallahi bu kadarmış. Bazıları hakikaten, hepsi olmasa da içinden bazıları hoşuma gitti. Paylaşmak istedim. Bunlar 2009, yani ilk bulduğumda bunu geçen hafta falan buldum evde. Çantalardan, kutulardan bir tanesi içerisinde. Bunlardan çok var bir yerlerde. Biraz arşiv çalışması yapmak lazım. Hangi zamana ait olduğunu emin olamadım. Hatta bazıları o kadar hoşuma gitti ki ya ben mi yazdım bunu gerçekten, yoksa bir yerden bırakıp not mu aldım dedim ama sonra o fotoğraf geldi bugün aklıma ve böyle elimde bu kağıtlar yazıyorum, yazıyorum. Demek ki bu enteresan bir yöntem. Küçük küçük kağıtlar alıp kafeye gidip oturup yazmak lazım. Yani yazı kendiliğinden dökülüyor bazen. Şimdi bir de başta söz verdiğim gibi 2020 yılından hatta çok ilginç aynı deftere 2000 yılında Malta'dayken yazdığım defteri buldum. O deftere Nisan ayında geçen <laughs> ne zaman yazmışım? 12 gün evvel yazmıştım. Onu okuyacağım. Yalnız gene bir yerlerden belki bu defterin içerisinden bir küçük not düştü. Bunu göstereceğim. Şöyle bir göstereceğim. Sonra da okuyacağım. Bu el yazısı büyük ihtimalle oğluma ait ve bir otopark fişi 2003 yılından muhtemelen 7,5 yaşında Rüzgar ve bu Rüzgar'ın bana yazdığını düşünüyorum. Çünkü benzer bir şeyi babamla yaşamış ve onu kimseyle paylaşmamış ve ömrüm boyunca taşımış. Sonra yetişkin halimle babama anlatmıştım. Saçma buluyor, hala saçma buluyor. Bir arabanın modelini sahibine benzetmiştim ve bunu makara yapmıştı babam. Ben de aynı şeyi oğluma yapmışım. Herhalde böyle ama sonrasında benim oğlum benim gibi değil, o 7,5 yaşında bunu yazmış. Baba, hani dün sana o müzik aletim arkadaşım gibi dedim ya, Sen ona düdük dedin, o yüzden. Söylediğimiz bir cümle, özellikle yani müzik aletine düdük demişim. Babamın bana yaptığını ben de oğluma küçükken yapmışım. Aferin bana. Bu akşamı bu Özkan Öz Karalamaları, OZ Scribbles'ı 11 Nisan 2020 günü yazdığım karantina, hatta tabii ilk sokağa çıkma yasağı olduğu hafta cumartesi olması lazım, 11 Nisan doğru. Ya da pazar. İki kozalak bir dalın ucunda yan yana. Baba ve oğul bir yolun başında sırt sırta. Gün ve gece buluşma peşinde, mümkün olsa. Ben ve kendim pencere önünde, sokak boşsa. Hayat bugünlerde kara borsa. Yani çok da değişmiş mi, farklılaşmış mı bilmiyorum. 2000 yılında yazmışım bir şeyler, 2020'de yazmışım, 2009'da yazmışım. Ama yazmak güzel bir şey. Daha disiplinli çabalarla yazmak arzusunda ve hayalindeyim. Ümit ediyorum ki bunu bir alışkanlık haline getiririm. Daha da önemlisi aslında o defterlerde, bilgisayarlarda, oralarda olan şeyleri birazcık da derlemek lazım galiba. Çünkü esasında o kelimeler bazıları, şeyle kapatayım bu akşamı. Sakin sakin konuştuk. Her zamanki heyecanımla böyle haldır haldır koştura koştura bir şeyler anlatmadım. Çünkü yavaş zamanlardayız. Bir de yavaş okunmasına ihtiyacım olan şeyleri okudum. Charles Bukowski ile kapatayım. Son dönem şiirlerini almıştım. Gene 2008 yılında İngilizce bir şey var, bir derlemesi var. Son 10 yılda yazdıkları falan. Bu arada Bukowski demişken, şimdi bir dönem bunu çok defalarca itiraf ettiğim için hepimiz böyle şeyler yapıyoruz aslında. Hem üslubuna hem yazım stiline falan hayran bir şekilde giderken insanlarda öyle bir kopyalama var ki mesela ses geldi mi bilmiyorum bu akşam. Birazcık açayım. Bu akşam ben okurken Mahler dinleyerek okuduk. Bukowski Mahler dinleyerek yazar diye bir dönem Mahler dinlemem lazım falan diye sardırmıştım. Bukowski o bahsettiğim şiir kitabında bir şiirinde şunu yazıyor. Diyor ki kağıt vardı, kalem vardı, ben durmadan yazdım. Bazıları güzel oldu.
Charles Bukowski'ye buradan saygılar ustaya. Bu akşam da böyle bir akşam oldu. Özkan Zere, Seyyah Öz, kendini arayan seyyah, geçmişten bugüne 20 yıllık bir zaman diliminde kendi karaladıklarını paylaştı. 20 dakikaya da vardık. Helal olsun bize. Dinleyenlere selam olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 100 yıl önce müthiş bir filozof, müthiş bir dahi, bir gelecek hayali kurdu ve 100 yıldır biz onun vizyonunu yaşıyoruz. Helal olsun demekten başka bir şey düşmez bize. Ruhu şad olsun. Oldukça müthiş ve yüce bir ruhtu. Herkese sevgiler, saygılar. İçinizdeki çocuk canlı, cap canlı. Siz şöyle bir dönün, onu uyandırın. İyi geceler. Bir şeyler de karalamaya başlayın. Eğer yazmıyorsanız yazmak güzeldir. Yazın geçer, her şey geçer. Murat Hamburger'ın dediği gibi. Hoşça kalın.